Yıldız soruları yanıtlıyormuş efendim.
Biz İran, İran da bizim için son derece önemli. Bu kapasite arttırılabilir mi? Soru buydu. Bu kapasitenin arttırılabilmesi için öncelikle fiyatın bize deklare edilmesi lazım. O fiyat Türkiye'nin doğalgaz piyasası için uygun mu? Buna bakmamız lazım. Ve ondan sonra doğalgazla alakalı kapasite arttırımına karar verebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu söyledi. Biz fiyatı görmeden, şartları görmeden bununla alakalı nihai kararımızı veremeyeceğimizi söyledik. Tabii ki ticaret hacmini arttırmamız doğru bir şeydir. Doğalgazın, Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacıyla alakalı hem ülke çeşitlendirerek hem de kaynak e, güzergah çeşitlendirerek böyle bir şey yapması doğru bir politikadır. Ama bütün bunlar kadar fiyat mekanizması son derece önemli. Biliyorsunuz İran'la bizim tahkimde olduğumuz ve fiyatını yüksek bulmamız gerekçesiyle tahkime verdiğimiz bir konu var. İnşallah önümüzdeki bir iki ay içerisinde sonuçlanmasını bekliyoruz. Ee, şu anda ne yazık ki Türkiye en pahalı doğalgazını İran'dan alıyor. Ee, bunu da kendilerine ilettik. Buyurun.
Eda Topçu, Anadolu Ajansı. E, efendim dün SOCAR Başkanı İran'ın TANAP'la ilgilendiğini açıkladı. Hatta hisse satışı olabilir dedi. Siz bu konuda değerlendirmenizi alabilir miyim lütfen? Teşekkürler.
Ee, tabii bunlar artık ticari konulara girdi. Gerek e, TANAP'ta bizim hisselerimizin, gerek, gerekse SOCAR'ın hisselerinin e, uygun ticari şartlar oluşması halinde stratejik işbirliğinde dikkate alarak böyle bir işlem e, mümkün olabilir. Şu anda TANAP için e, farklı ülkelerden de talep var. Bunların her birisini masanın üzerine yatıracağız ve hem ticari hem de stratejik açıdan en doğru olan neyse ki ileride yani İran doğalgazının buradan akıtılmaya çalışılmasıyla alakalı da bir kısım e, söylemler var. Bunları ayaküstü değil ama genel manada değerlendirerek bir sonuca varırız. Şu anda bir şey söylemek erken tabii ki.
Burak Karagöz, Bloomberg H T Televizyonu. Bakanım, müsaade ederseniz birkaç sorum olacak. İran'a ek bir şey sormak istiyorum. Şimdi İran'la eğer kapasite artırımına giderseniz eğer aradaki boru hattı elverişli mi? Yeni yatırım yapmak gerekecek mi? Bir, bunu merak ediyorum. İki, e, bu Türk akımı ile ilgili Putin ve Çipras görüşmesinin çok olumlu geçtiğini ve e, Çipras'ın biz de bu Türk akımında olmak istiyoruz söylemini duyduk. Dolayısıyla bu tarz bir e, projede o tarafında olması proje ne gibi yenilikler katar, e, ne yönde ilerler proje, bunu merak ediyorum. Üç, Elektrik kesintileriyle ilgili olarak Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın açıklamaları oldu. Dedi ki illerde özellikle oy sayımı yapılacak yerlerde her tarafta jeneratör kullanacağız dediler. Dolayısıyla buna ek tedbirler alınacak mı? Onu merak ediyorum. Son olarak da Gürcistan Bakanı'na bir sorum var. Geçtiğimiz aylarda sizin de katılımınızla hep beraber Anadolu Grubu'nun orada bir hidroelektrik santralinin açılış törenine gittik ki bu Türkiye için ilk defa e, denenen bir modeldi. Yani yapılan bir modeldi. Bu sene bunun e, devamını görecek miyiz? Başka ne tür projelerde ne, nasıl işbirlikleri olacak? Teşekkür ederim.
Peki. Ee, tabii İran'dan kapasitenin artırılıyor olması halinde, e, fiyatların uygun olması halinde tabii ki kapasiteyle alakalı, özellikle BOTAŞ'ın boru hatları ile alakalı kapasite artırımına gidilecek. Biz mevcut boru hatlarının genişlemesinden daha ziyade müstakil boru hatları ile gelmesini tercih ediyoruz. Enerji politika ve stratejilerimizin başında bu bulunuyor. Niçin? Hem kaynak çeşitlendirelim, hem güzergah çeşitlendirelim. Dolayısıyla arz güvenliğine daha büyük katkıları olsun. O açıdan İran'ın hazırladığı bir proje var. O proje devam ediyor. Biz o projenin ortağı değiliz. İran'ın kendi yaptığı çalışmalar, ürettiği doğalgaz, o kapasiteye yetişmesi bunları belirleyecek olan e, konudur. Yani dolayısıyla e, İran'ın şu anda aktif halde bulunması bu projeye asıl belirleyecek olan konu olacak. Türk akımı ile alakalı Sayın Çipras ve Sayın Putin'in görüşmeleri oldu. Biz de bunu yakinen takip ettik. Tabii ki bu Yunanistan'ın bileceği ve karar vereceği bir konudur. Aynı zamanda biliyorsunuz TANAP'la alakalı, TANAP'ın devamı ile alakalı, gerek TAP projesi gerekse Türk akımın devamı ile alakalı Yunanistan'ın e, e, kritik bir karar da vermesi lazım. Önümüzdeki süreç bunu belirleyecektir. Çünkü e, Hazar'daki üretilen doğalgazın e, Yunanistan üzerinden İtalya'ya akmasıyla alakalı ön anlaşmalar yapılmıştı. Benzer anlaşmalar Türk akımı için de yapılabilir. Ama buna karar verecek olan tabii ki Yunanistan'dır. Yüksek Seçim Kurulu'nun özellikle oy sayımının yapılacağı binalarla alakalı e, jeneratör e, talebini kendi içerisindeki bir mekanizma olarak e, görüyoruz. Tabii ki onun kendine has şartları vardır. Ama bizim için önemli olan e, özellikle e, Türkiye'nin geleceğiyle alakalı, Türkiye'nin e, demokratik hayatıyla alakalı son derece önemli olan yedi Haziran seçimlerinde Türkiye'de enerji kesintisi olmaksızın bunu sağlıklı bir şekilde yapılabilmesini sağlamaktır.
Bununla alakalı bütün tedbirlerimizi alıyoruz. Ek tedbirlerimizi alıyoruz. Böyle bir tedirginliğe e, ne muhalefet partilerinin ne de e, herhangi bir sivil toplum örgütlerimizin kapılmasına inşallah gerek kalmayacak. Bunu hep beraber e, göreceğiz. Allah'ın izniyle o gün bir problem yaşanmayacak. Bir cevap versin ondan sonra.
მე გიპასუხებთ ანადოლუს ჯგუფთან დაკავშირებით, ვფიქრობ, რომ.
Evet efendim, tam bizim konuşma üzerine, hatta bu konuda yaptığımız yorumları destekler nitelikte Enerji Bakanı'ndan açıklama geldi. Yayına gitmeden evvel Serdar